Bizim belediyemizin çok ciddi sorunları var. Çok fazla sorunu var. Ama önceliklendirdiğimiz konuların başında geldi. Neden? Önce diyoruz ki yaşam. Önce yaşam. Sonra güvenlik hepimiz için. Sokaklarımız için, bizler için, canlılarımız için. Ondan sonra diğer yaşam unsurlarına dönmeye başlıyoruz. Bizim derdimiz yaşatabilmek. En iyi koşullarda, en iyi imkanlarda yaşatabilmek. Ve çok haksız eleştirilere de maruz kalmamıza rağmen. Yatırımlarımıza bakın, önceliklendirdiklerimize bakın. Şov yapmıyoruz. Makyaj yapmıyoruz. Neyle uğraşıyoruz? İşte Armağan'dan gelecek suyla uğraşıyoruz. Neden? İklim değişiklikleri ortada, geleceğin en büyük sorunu ortada, su savaşları artık ortaya çıkmaya başladı. Biz bugün park yapalım, bahçe yapalım, kaldırım yapalım, asfalt yapalım yerine hakikaten ilimizin, herkesin ihtiyaçlarını karşılayacak konuları önceliklendirmeye çalıştık. Burası bizim için önceliklenmişti çünkü yaşam. Bugün kırk kırk beş personelin minimum gün içerisinde buraya intikalinden tutunuz, yani ulaşımından tutunuz, artı onların yemek, yemek masraflarından tutunuz, dönün organizasyonundan tutunuz. Bunlar hiç kolay işler değil arkadaşlar. Yani kırk sekiz tane sadece burada personel maaşı, sigortası, vergisi işletilebilmesi için. Artı sadece ulaşım, gidiş, geliş e, masrafı ve Kırklareli Belediyesi olarak biz bunu gururla yapıyoruz. Her padoğa iki personel görevlendirdik. İşte temizliği, yemi, suyu görev dağılımını yaparak yirmi padok çarpı iki personel, kırk personelimiz sadece padoklarda var. Bir veterinerimiz, bir veteriner teknikerimiz, bir saha amirimiz, bir şoförümüz, dört tane de güvenliğimiz olmak üzere kırk sekiz personelimiz burada hizmet vermeye devam ediyor. Bizim barınağımızın kapasitesi yüzdü göreve geldiğimizde. O yüz kapasiteyi arttırmamız gerekiyordu. Onu iki yüz elli kapasiteye çıkartmıştık. Çünkü buraya aldığımız her canlının muhakkak kısırlaştırılmış olması gerekiyor. Kısırlaştırmadan, kısırlaştırılmadan hiçbir canlımızı buraya almıyoruz. Sadece Kırklareli merkezden değil, işte Lüleburgaz'dan beş yüzün üzerinde herhalde bir e, burada köpeğimiz e, barınmakta. Diğer ilçelerde hakeza aynı şekilde. Yani sadece merkeze hizmet e, eden bir birim değil, tüm ile hizmet eden bir birim. Toplamda da padok sayılarıyla birlikte baktığımızda maksimum kapasitesinin dört bin olacağı bir süreç doğrultusunda devam ediyoruz. Gelen köpeklerin yüzde doksanı da kısırlaştırılmadan geliyor, onu da bilin. Biz gerekli işlemlerin hepsini burada yapıyoruz. Kısırlaştırmasından tutun, gerekli e, ilaç e, ihtiyacından tutun, bakımına kadar. Yani ilimizde bulunan her bir canlıya, bunu ayırmadan, insan, sokak hayvanı, köpek, kedi, at demeden hepsine dokunmaya gayret ediyoruz. Devam da edeceğiz. Sayın Valimizin, özel idaremizin desteğinin dışında hiçbir destek almadan tamamen Kırklareli Belediyesi olarak bu uygulamayı bu kadar kısa sürede hayata geçirebilmek herkesin harcı değil. Geldiğimiz noktada ben tüm ekip arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Başladık ve başladık, bakın aşağıda görüyorsunuz.
Kulübe lazım şimdi bu hayvanlara. Bin liraya kulübe yapıyorlar.
Kışı, kışa, yo biz kışı, hayır satım değil, biz kendimiz yapıyoruz, özel idareyle beraber yapıyoruz ee, onları ve başladık.
Onlar pahalı da on bin liraya satarlar onları size. Kendiniz mi yapıyorsunuz? Ha şeyle.
Kışa hazırlıklar başladı şu an.
Su kabları e, sıcakta kaynar hale geliyor. Kışın da büyük ihtimalle donacaktır.
Onlar şamandıralı.
Biliyorum susuz değil, susuzlar demiyorum ben zaten.
Heh. Mesela en çok üzen unsurlardan biri o oldu beni, çekilen bir video, işte suları yok falan. Mümkünatı yok böyle bir şeyin.
Yok, suları vardı her zaman.
Biz tüm iyi niyetimizle tüm vücudumuzu bu işin altına koyduk. Tek derdimiz sokak hayvanlarımızı yaşatabilmek ve en iyi koşullarda yaşatabilmek. Kırklareli Belediyesi olarak biz bunu gururla yapıyoruz.